Evet, geldik ilk türkümüzü öğrenmeye. Türkümüzün adı Züleyha, Orta Anadolu yöresine ait bir türkü. Unutmamamız gereken şey şu sevgili e, bağlama öğrencileri. Bir parçayı çalmaya başlamadan önce öncelikle onun yukarıda vuruş şekli veriliyor. Yani oklarla nasıl, hangi vuruşla çalınacağı gösteriliyor. Sonra notaların üzerinde rakamlar, yani hangi parmaklarla basacağınız gösteriliyor. Artık tabii ki altına notaların isimleri yazılmıyor. Onu bıraktık, notaları öğrenmiş olduk. Bir de dikkat etmeniz gereken notanın içindeki donanım dediğimiz, yani arıza sesler, bemol diyezler neler oldu. Bunlar da kitapta ayrıntılı şekilde anlatıldı. Yani e, mi bemol iki neresi, si bemol iki neresi, e, ne şekilde oluyor, bunlar ayrıntılı şekilde var kitapta. Oradan da okuyabilirsiniz. Züleyha türküsünde de mi bemol iki, yani orada bemol sembolü var ve üzerinde iki rakam var. Bunun anlamı şu: mi'ye konulmuş bu bemol iki. Demek ki biz mi'leri bu parça içinde, Züleyha parçası, parçası içinde, türküsü içerisinde mi bemol iki olarak çalacağız. Yani bağlamada mi bemol ikinin yeri de natürel mi notasının bir perde üstü olan bu yerdir. Yani biz mi notasına gördüğümüzde artık natürel mi değil, mi bemol ikiyi çalacağız. Yani şu mi değil, bu mi. Evet, bu parçada mi'leri mi bemol iki çalmamız gerekiyor. Parçamız da şu şekilde olacak. Tekrar. Bıkıp usanmadan tekrar tekrar çalacağız. Dikkat etmemiz gereken konu, öncelikle hızlı çalmayalım. Bu başladığımız videodaki hızıyla başlayın. Daha sonra bunu hızlandırın. Hemen hızlandırmayın. Yani en son hızı şu şekilde olmalı. Ama başta yavaş.